Helal olsun.
Burayı mı?
Ya.
Abi şey yapacağım.
Büyüktü da, küçüktü. Hepsinden vardı taşlar. Büyüğü, küçüğü ne denk getirseler Allah.
Neyle götürdüler?
Neyle? Tırlana.
Siz görmediniz mi?
Kamyonlana. Tır gelmedi de kamyonlana.
Kaç yıl önce oldu?
Seni dedi şikayet ederim dedi. İt dedim.
Ben kere Sorgunluyum.
Sordum. Kelesin Akçamlar'dan babamın asker arkadaşı.
Doğrudur. Ha, ya bir yörenin evladıyız. Birbirimizi böyle kan...
Ya tamam. Japonlar bile geldi ama zamansız geldi adamlar. Bak burada fosil taş da vardır. O isteyen olursa beş kuruş on kuruş neyse veriyorduk.
Var abi var.
Abi ben kendi tarlam tonu ne gelir? bin altı yüz dolardan. Para bin altı yüz dolardı. Beni uyardılar ama geç uyardılar. Ee, ben de çok yani. Taşlar bozuldu, bozuldu. Taş kalmadı yani. Aralarda işte hepsi bunlar. Buradan bile çalıp götürüyor millet ya. Ee, herkes yumuştu başına.
Başka taşçılar geliyor oğlum, siz geç kaldınız. Turuncu bir arabayla geliyorlar pek Allah kitabında da. Ha, haberini yapacağım. Ha, ben de hadise
Memleketi dolandırmasın ha.
Gelecek birkaç.
Akköy bir de Uva mı? Evet. Akköy. Neydi ya? Ben,
Bak bunda da farklı var. Tabii burada bir araştırma yapılıp tekrar bu taşların kökünü bulup.
Evet, nedir bunlar efendim?
Hocam bunlar e, Harmancık'ın köyünde çıkan E, Japonların bereket dediği taşlar. Bunlardan
Vallahi o zaman için Cedait geçiyordu. Şimdiki ismini bilmiyorum.
Ne diye geçiyordu?
<coughs> Cedait.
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 E ne, sonra değerli olduğunu mu anladınız?
Sonra bu taş dedi bir gün değerlenir falan dedi o komşu bizim.
Hı hı.
E, kapan kapana, kaçıran kaçırana e, baktık bizim avluğa falan bir şey kalmadı, duvar falan kalmadı.
Hı hı. Duvarları da mı söktüler?
Ya duvar vardı zaten tarlanın tabanında.
Evet.
Toparlayan götürdü, toparlayan götürdü. Gece gece çaldılar.
Çaldılar yani. Taşları.
He.
Niye?
E, e o zaman için değerliymiş demek ki.
Pahalı mı değerli mi bu taş? Ne kadardı?
Bilmiyorum ki. Biz değerini bilemedik ki.
Şu an ne kadar?
E şimdi bin altı yüz dolar diyorlar, bilmiyoruz.
Tonu bin altı yüz dolar.
Evet.
E sonra ne oldu? Siz para kazanamadınız mı?
Ya aklar ne parası ya? Biz tarlanın temizlendiğini aradık. Tarlada çivi süremiyorduk.
E sonra tarlayı tem-
Şimdi, şimdi sürülüyor çivit. Üzerindeydi bu taşla.
E siz para kazanamadınız mı taştan?
Üzerler nerede para ya? Ne?
Kim kazandı parayı?
Parayı kapkaççılar kazandı.
Kim kapkaççılar?
Kim olacak?
Hırsızlar mı?
Hırsızlar.
Ne kadar çalmışlardır?
Oo, altı yedi kamyon vardır.
Nasıl götürüyorlar peki o kadar taşı?
Nasıl götürecekler kamyonlarla?
Siz görmediniz mi?
Topla, toplattırıyorlar. Nereden göreceksin? Ge- geceler karibin.
Gece mi toplatıyor?
Geceler karibin. Biz uyandıktan sonra iş işten geçti. Vallahi benim ilk gönderdiğimde cam sertleştirmede kullanılıyor dediler. Ankara'ya gönderdiğimde.
Evet.
Ondan sonra bir daha gönderdim. Yine aynı dediler.
Evet.
Ee, Ankara'dan müzeden geldiler. Müzeden ben kendim yükleydim burada. Bir gün geleceksen bu taşı müzede göreceksin dediler.
Evet.
Ondan sonra da taş bitti zaten.
Kaç tarlada vardı köyde?
Hemen hemen bizim o tarafta her tarlada vardı ya. Yani hemen hemen yetmiş seksen dönüm yerde varmış Yok.
Başka yerde yok değil mi? Sadece orada.
Orada.
Bu Japonlar da ilgi gösteriyormuş. Doğru mu?
Vallahi Japonlara uğurdaşıymış.
Hı hı.
Yani ne kadar uğurdaşıdır, ne kadar şeydir onu bilemem.
Onların uğurdaşı olarak geçiyormuş bu.
Uğurdaş diye geçiyormuş Uğurdaş.
Geldi mi peki Japonlar buraya?
Ya geldi ama taş kalmadı o geldiğinde.
Yani sizin taşlarınızın hepsi çaldılar. Kalmadı öyle mi?
Ya kalmadı. <laughs> Akalanlar. <laughs>
Bunları siz müşteri arıyor musunuz?
Müşteri olursa veririz ya.
Ne kadar vereceksin kilosunu?
Vallahi kilo der bunu toptan verin galiba. Ben elliden altmıştan aşağı vermem ya.
Ne kadar vereceksiniz? Kilosunu.
Hepsini toptan. altmış milyon.
elli altmış bin lira.
altmış bin liradan aşağı vermem. Bir tondan fazladır.